Evet, yani eğitim koçluğu sistemi başladı. Sene başından beri devam ettirdiğimiz bir sistem. Şimdi şehre geldiğimizde bir izledik önce şehri. Eksiği nedir, fazlası nedir? Bunları e, takip etme fırsatımız oldu. E, fiziki imkan olarak çok güçlü olduğunu gördüm ben şehrin. Bahçeleri geniş, sınıf mevcutları düşük. Ondan sonra norm fazlası, epeyce bir öğretmenimiz var. Ücretli öğretmen sayımız çok düşük. Ve gönüllü, katma değer üreten, bize destek veren öğretmenlerin de çok olduğunu gördüm. Eğitim kaygısı taşıyan öğretmenlerimiz çok fazla ilimizde, sağ olsunlar. Tükenmiş değiller. Bu çok güçlü olduğumuz bir yön. Bunlarla birlikte öğrencilerimize e, maarif modelinin de bir şey olarak, dönütü olarak, beceri temelli eğitim hedefleyen maarif modelimizin de bir e, sonucu olarak bir eğitim koçluğu sistemi başlattık biz. Burada amacımız gönüllü öğretmenler üzerinden okullarda tespit ettiğimiz, e, teşvik ettiğimiz ve her bir okuldan da e, bu sürece katkı sağlayan öğretmenlerimize üçer dörder öğrenciyi takip etmek üzere, sene boyunca takip etmek üzere zimmetlediğimiz bir süreç oluşturduk. Bu öğretmenlerimize üç dört öğrenciyi zimmetledik. Okullarımızdan bunu rica ettik. Ee, öğretmenlerimize bir eğitim aldırdık en başta. Süreci nasıl yöneteceğiz, ne yapacağız, neyi takip edeceğiz? İstedik ki öğretmenlerimiz bu süreçte öğrencilerimizi veli boyutuyla takip etsinler. Veliyle görüşsünler, öğrencilerin durumu hakkında veliden bilgi alsınlar ve öğrencinin durumu hakkında veliyi bilgilendirsinler. Dolayısıyla veli eğitim sürecinin içerisine dahil etsinler. Onun dışında e, dershane boyutu, dershaneye giden çocuklar varsa oradaki eğitime devam edip etmediğine, başarı düzeyine bunları da takip etsinler. Okuldaki çocuğun disiplin durumunu takip etsinler, e, okuldaki başarı durumunu takip etsinler, ders devamlılığını takip etsinler. Hafta sonları çocukla birlikte bir etkinliğe katılsınlar. E, senede bir sefer veya iki sefer o veliyi, o aileyi evinde ziyaret etsinler ki o bağ güçlensin, o abi abla olabilme, anne baba olabilme yaklaşımını gösterebilsin öğretmen ve öyle bir kabul görsün. Veli ve öğrenciler tarafından bunu arzu ettik. Bunun bize sağlayacağı çok boyutlu katma değeri olacaktı. Akademik başarıyı pozitif yönde etkileyecekti. Çocuğun yeteneklerini yakından tanıma ve çocuğu yetenekli olduğu alana yönlendirebilme fırsatı doğacaktı. Veli bilgilendirme fırsatımız olacaktı bu alanda. Bunları sağlıyoruz. Bu konuda eğitim yöneticilerimizin de şey yaptık, desteğini istedik. Onlara da yakın geçmişte bir eğitim sunduk.
Neler yapmaları gerektiğine ilgili ve şehirde şu anda hep bir bütün olarak bu süreci yönetiyoruz. Eğitim koçluğu sistemimiz sene sonunda da meyvesini hep beraber e, göreceğiz inşallah. Şimdi eğitimin temel e, lokomotifi öğretmenlerimiz. Eğer öğrenciyi bir başarıya ulaştırmak istiyorsak, öğrencinin yetenekli olan, olduğu alanda gelişmesini arzu ediyorsak, biz öncelikle öğretmeni motive edebilmeliyiz. Öğrenciyi, öğretmeni belli alanlarda yeteneklerini öne çıkarabilmesine fırsat sunmalıyız. Biz de öyle yaptık. Şehirde Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde değişik gruplar oluşturduk. Bir, çok sesli öğretmenler korosu oluşturduk. Şehirdeki değişik okullardaki müzik öğretmenlerimiz buraya katılım sağladı, katılım sağladılar. otuz beş tane öğretmenimiz şu anda bu korumuzda e, burada bir konser verdiler üniversitede. Düzce'de bir konser verdiler. Şu anda Samsun'dan bir şey var, davet var. Samsun'a gidecekler, bir konser verecekler. Dolayısıyla bunun da bir şeyini alıyoruz. E, pozitif bakış açısını alıyoruz biz. Hem öğretmen camiamıza, hem eğitim camiamıza, hem öğrencilerimizin, yetenekli öğrencilerimizin bu alana olan e, kaymalarını, katılımlarını teşvik etmeli, etmiş oluyor öğretmenlerimiz bu vesileyle. E, hem de tabii e, öğretmenin algısı çok pozitif olarak e, yönetilmiş oluyor bu süreçte. İkincisi, öğretmenlerden bir halk müziği topluluğu oluşturduk. O grubumuz da eğitimine devam ediyor. Bir sanat müziği eğitimi topluluğu oluşturuyoruz. Onlarla ilgili seçim aşamasındayız. Ritim topluluğu oluşturduk yine öğretmenlerimizden. Çalışmalarına devam ediyorlar. Mehteren takımı oluşturduk. Mehteren takımı ta- çalışmaya başladı. Burada üniversitemizde bize destek oldu mehteren konusunda. Onun dışında tiyatro, öğretmenler tiyatrosu oluşturduk. Bunlar da çalışmalarına başladı. Tabii bu bütün bu topluluklardaki tek amacımız bir, öğretmenlerimizi motive etmek, birlikte bir iş başarabilmelerini sağlamak, o birlik duygularını yaşamalarına vesile olmak. İkincisi, o öğrendikleri, o aldıkları eğitimi dönüp öğrencilerine verebilme fırsatı yakalamalarını sağlamak. Halk oyunları ekibimiz üç dört aydır eğitimine devam ediyor ve öğretmenlerimiz artık öğrencilerine bu eğitimleri vermeye başladılar. yüz elli tane öğretmenimiz var şu anda halk oyunu eğitimine devam eden. Her bir öğretmenimizin sadece kendi öğrencisine, otuz öğrencisine halk oyunu eğitimini verdiğini değerlendirdiğinizde bir anda beş bin öğrencinin halk oyunu, oyunuyla e, haşır neşir olduğunu, eğitim alabildiğini, o fırsatı yakalamış oluyorsunuz. Bu da şehir adına da, eğitim adına da çok değerli, güzel bir çalışma oluyor. Okul bir an evvel bitse de bize teslim edilse boyutundayız.
iki bin yirmi iki yılında ihale yapılmış, bir müteahhite verilmiş, değişik gerekçelerle çok ağır yürümüş oranın inşaatı. Şu anda taban katı atabildiler ama müteahhit e, maalesef çok yoğunlaşamıyor. Bu herhalde bütçesinden kaynaklı olduğunu değerlendiriyorum. Ki bize bazı işçiler de geldiler, ya ücretimizi alamadık, bize yardımcı olur musunuz gibi serzenişleri oldu. E, biz onları da müteahhitle görüşerek ilişkilendirmeye çalıştık. Kimisinin ödemesini e, sağladık, vesile olduk. Çok bir yetkimiz olmamasına rağmen. E, kimisini de işte biraz bazı olumsuz olaylar yaşaması sonucunda ödeme yaptı müteahhitimiz. İşte yakın geçmişte basına yansıdı biliyorsunuz. Vinçe çıkma olayı falan oldu. Şu aşamada da devretme noktasında müteahhitimiz. Bir başka müteahhite orayı devredip onun üzerinden inşaatı tamamlattırmayı istiyor. Özel idaremiz de bunu sanıyorum makul karşılıyor. Öbür türlüsü zaten devlete artı bir yük getirecek. Tekrar feshetme, tekrar bir ihale süreci. Bundan dolayı biz de şu anda öğrencilerimiz maalesef işte pansiyon binasının altında o uygulamalarını takip etmek durumunda kalıyorlar, yapmak zorunda kalıyorlar. Bir an evvel okulumuzun tamamlanarak bize teslim edilmesini bekliyoruz. İnşallah yakın gelecekte süreç tamamlanır, okul bize teslim edilir. Biz de orada eğitim öğretime devam edebiliriz. Yani benim umudum bir sene içerisinde tamamlanabileceğini değerlendiriyorum. Yani üç politikası var. Birincisi maarif modelimizin verimli bir şekilde alanda uygulanmasını sağlamak. Maarif modelinin ne olduğunu paylaştık sizinle. İkincisi velinin eğitim öğretim sürecine dahil olmasını sağlamak. Bunlarla ilgili etkinliklerimizden de bahsettim. Üçüncüsü de e, mesleki ve teknik eğitim. Biliyorsunuz meslek lisesi memleket meselesidir. Meslek lisesi konusunu e, çözdüğünüz zaman memleketin ferahına çok büyük bir hizmet etmiş olursunuz. Biz de şu anda e, meslek liselerimizi bir yandan e, işletmelerle e, iletişim, iş, ilişki içerisine e, dahil etmeye çalışıyoruz. Gerek staj boyutuyla, gerek eğitimi tamamladıktan sonra e, istihdam boyutuyla bir süreç oluşturmaya çalışıyoruz. Protokol yapmayı arzu ediyoruz işletmelerle. Özellikle çocuğumuz mezun olduktan sonra iş garantisi elde edebilirse ve biz bunu velilere anlatabilirsek, bakın meslek lisesine gelen çocuklar e, buradan sonra iş kaygısı çekmeyecekler. E, belli makul bir e, maaşla çalışabilme fırsatı yakalayacaklar e, algısını oluşturabilirsek velide hem meslek liselerine olan rağbeti arttıracağız, hem de daha nitelikli, daha yetenekli çocukların da meslek liselerine yönelmesine bir zemin hazırlamış olacağız. O yüzden meslek liseleri boyutunu çok önemsiyoruz. Bu bir boyutu, bir boyutu da şehrimizdeki meslek liselerimizi tematikleştirmeye çalışıyoruz.
Belli bölümlerin belli meslek liselerinde yoğunlaşmasını, bu yolla nitelikli bir meslek lisesi eğitimini sağlamayı arzu ediyoruz. E, gerek donatıları boyutuyla, gerek atölyeleri, gerek e, akademik eğitim, e, öğretim boyutuyla desteklemek istiyoruz. Meslek liselerimizde bu, bu şekilde katkı sağlamaya çalışıyoruz.